Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir pubg Mobile videosundasınız. Yok sanki Super Mario oynuyordum ya. Efsane destekleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Oğlum üç bin dört bin izlenip de bin like almayı nasıl başarıyorum ben ya? Ben başarmıyorum. Bu sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Ulan be. Taşlarınız sağ olsun lan sizin. Bugün çok gaza gelmeyeceğim arkadaşlar. Sözü fazla uzatmıyorum. Beğenileri yapıştırın ve uçuşa hazır olun. Ah o gemide ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydım. Zıpla kardeş. Evet şunu al. Arkadaşlar yine bir mafya silahıyla başladık. Şunu da toparla kardeş. Hmm, evet üç seviye yelek. En sevdiğim arkadaşlar. İftardan sonra çok güzel gidiyor. Özellikle üç seviye yeleği kesinlikle tavsiye ediyorum. Etrafımda adam kaynıyor şu an. Topla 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 topla. Topla kardeşim. Yalnız ben bu M dördü çekerim. Temiz. Henüz gelen giden yok. Kardeş sen bunu seversin be. Hacı Bekir lokumu. Bak iftarı da açacak millet. Şöyle yapıştırıyorum. Hop. Ah be kardeşim. Oo. Kardeşim çıkar kafayı. Sana ben bir tane de böyle alevli malevli bir şey yapayım. Yap oradan Tolga abime alevli malevli bir şeyler. Çıkma. Dışarı çıkma. Dur çalarım. Çalarım. Arkadaşlar Killer'dan kill çaldık. Bence çok güzel bir başlangıçtı. Oğlum bak bu gemide kesin birileri var ya. Yapıştır kardeş. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Ne var ne yok. Burayı bir kolaçan etmek istiyorum. Oba solumda ses var. Beyler merhabalar. Bir poz versenize. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Oha kaç takım var lan orada? Şşş. Dur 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 dur. Sıkma sıkma bak duvara daha yeni boya çektirdim, sıkma. Burada üç dört kişi var. Lan aşağı atlasam herifler beni bitirecekler ha. Yine gemilerde millet. Yine böyle antin kuntin işler ya. Hop o ne lan? Bir dakika dur, o kili çalarım. O kili çalarım kardeş. <laughs> Bugün de kil çalarak başladık ha. Tamam böyle danslı manslı antin kuntin işlere girişmeyin oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Helal. Yasir görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bakıyorsun. üç kill fena değil ama millet birbirini yedi lan burada. Ne oluyor lan? Her yerden ses geliyor. Ne oluyor oğlum? Ben sizi bitiririm bak. Sesi keserim kardeş. Oğlum ne oluyor? Üzerimde beş tane adam da... Ama ben bunun intikamını alırım kardeş. Şimdi gaza gelmeyeceğim falan dedim ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani bana çok güvenmeyin. Ne oluyor lan? Ses var. Hoppa. Lan ben motor alıp gidecektim. Oğlum biz de aynı yolun yolcusuyuz. Niye birbirimize sıkıyoruz? Gel takım olalım. Şimdi gidip konuşmaya çalışsam cevap vermez değil mi? Bombam da yok. Çok güzel. Merhabalar. Abi su tesisatçısıyım ben. Suda bir sıkıntı varmış. O yüzden geldim. Merhabalar.
Yani su saatinizi kontrol edecektim ama lütfen yani böyle sıkmayın. Bu şekilde de tepki vermenize hiç gerek yok beyefendi. M iki yüz kırk dokuz. Çekerim emaneti, severim adaleti. Kardeş ben şu motoru alıp gideyim ya. Hop! Ne iş lan? Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Üst katı kiraya verdiniz, alt katta mı eğleniyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah. Arkadaşlar binalardan adam çıkıyor sürekli ya. Kardeş ben şu uzatılmışı bir çekeyim. Sen bir ölür müsün lütfen? Lütfen artık şu motoru alıp loot bölgesine gidebilir miyim ya? Bir rahat bırakın be oğlum. Bu arada bu bizim motor eski skinlerden ha. Yani yeni gelmedik, geri geldik kardeş. Bayağı eski ya, bir beş yılı var. Böyle öküz kafası gibi bir şeyler vardı arkadaşlar. Neyse biz motorla çok gitmeyelim. Jipimize binelim, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar loot bölgesine doğru ilerliyorum. Orada da güzel bir temizlik yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra bakacağız dalgamıza. Sıkıntı yok yani. Merhabalar. Elektrik tesisatınızda bir sıkıntı varmış. Onu çözmeye geldim de. Galiba kimse yok lan. <laughs> Ama yine de güvenemiyorum. Bok da çıkabilir arkadaşlar. Açıl susam açıl. Arkadaşlar sizce ne çıkacak? Bence güzel bir silah verecek ya. Öyle bir K N T falan. Tamam. M dördün olayları, zartları zurtları arkadaşlar. Şunu bir salla. Güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil arkadaşlar. Şöyle üç seviye çantamızı da alalım. Baya baya güzel. ellilik M dört çalışır aga. Ah o gemide ben de olsaydım. Açık denizlere yol alsaydım. Vız gelirdi her şey inan bana. Yeter ki ben sana varsaydım. Hop, bu nedir lan? Oğlum ortalığa niye böyle halı bırakıyorsunuz? Ha? Overlockçu muyum ben kardeşim? Bu ne lan? Hop gel kardeşim. Gel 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 gel. Ölün. Öl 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 öl. Arkadaşlar bu spreyi yapan adam kör oldu. Hoppa lan. Gel buraya. Tamam. Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Korkmuşlar mıdır? Bence çok korktular ya. Bayağı tırstılar yani. Aga görüşürüz. Bak arabanızdan duman çıkıyor. Yağ yakıyor araba. Söyleyeyim yani. Bir sıkıntı olursa arayın beni. Tilki Selim Usta sanayideyim. Arkadaşlar bunlar galiba loot bölgesine gidiyor. Evet gidin kardeşim siz, tamam sıkıntı yok. Gidin. Zaten oyun bitince görüşeceğiz sizle. Ne oluyor lan? Oğlum yakıtım bitti lan. Allah Allah. Şu halıya binip gidebilir miyim arkadaşlar? Halı, kilim, paspas kenarına overlock çekilir. beş dakikada teslim edilir. Evet yükselt kardeşim. Ya bunu bana bak çok arkadaş yazdı. Abi ben bunu beceremiyorum ya. Gitmiyor oğlum bu. Harbiden normalde halı alıyorum envanterime. Bana şey diyorsunuz. Lan abi envanterinde halı var. İşte arabayla niye gitmeye çalışıyorsun? Çalıştıramadım bir türlü ya. Harbiden. Bir yazar mısınız yorumlarda? Gerçekten çalıştıramadım. Ve değişik bir noobluk yapıyorum şu an. Kardeşim geliyorum hemen.
Hemen geliyorum, bekleyin. Oğlum o ses bu evlerden gelmedi mi? He? Ee, halı, kilim, paspas kenarına overlock çekilir. beş dakikada teslim edilir. Herhangi bir kimse var mı? Oğlum ses buradan geldi ama. Neyse burası temiz arkadaşlar. Herhalde elemanlar çok hızlı bir fight çevirdiler. Ondan sonra cennete ışık hızında bilet aldılar bence. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. He, lan ne oluyor? Lan şşt, alo. Ya kardeşim bir bırakın şarkı söyleyelim oğlum. Bak ben size ne dedim arkadaşlar? Bu herhalde e, cennete bilet almamış, diğer arkadaşını göndermiş önden. Seni bulacağım. Neredesin lan? Terbiyesiz. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Öyle arkadan sıkmak nasılmış kardeş? Vurayım mı sırtına? Abi ben şöyle evlere götüm götüm ilerleyeyim ya. Bak bu eleman sağdan sıkacak gibi ama. Neyse abi kendimizi eve attık. Ee, ben şu tepeden bu elemana bir bakacağım. Bunu bir keseceğim. Buna çok ağır tav oldum arkadaşlar. Bu arada çok güzel. beş elli altı mermim yirmi iki tane kalmış. Ne kadar güzel değil mi? Ama yargı silahımda arkadaşlar yüz elli tane var. Olmak istiyorsan dimdik M iki kullan şimdik. Neyse aga ben ilerlerim. Ee, yüz elli mermiyle artık bu işi bitirmek zorundayım. Arkadaşlar alan da bayağı bir daraldı. Ne? Boru mu? Biz döşeriz. Kardeşim yapıştır. Şimdi o ego birini almış bak. Ego diye biri. Kardeş your ego is my Lego baby, tamam mı? Görüşeceğiz seninle. Oğlum shelter'a kapanması da bir sıkıntı oldu ama ben arabayla gireyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yani bir problem, bir sıkıntı olursa en azından e, şöyle shelter'a araba sokabiliyor muyuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan o, ne oluyor lan? Oha araba kendi kendine gitti. Ne kadar güzel. Arkadaşlar otomatik arabadır kendisi. Oto şoförlü. Ben şöyle ufaktan bir shelter'ı yiyeyim arkadaşlar. Mermim yok çünkü. Abi ben M dört devam ya. M dört devam kardeşim. Aga alanı da shelter'a atmazsın ama ya. Neyse tamam. En azından mermi sorunumuzu çözdük. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Şşt. Bu ne lan? Kardeşim merhaba. Nereye gidiyorsun? Lan? Ya abi bak şu antin kuntin işleri hiç sevmiyorum. Bu uçan halı nedir ya? Hop niş. <laughs> Oğlum kime kısmet kime niyet. Ee, dur bu, bu laf böyle değildi. Tam tersiydi galiba. Kardeş gel gel. Gel gel. Babacım saklanma oraya. Hiç scope'um yok arkadaşlar. No scope challenge yapıyorum. Yemin ediyorum bak. K N T M N T de bulamadık. Böyle uzaktan iki x'te M dört'le falan oynamaya çalışıyorum yani. Kardeş bir göster kafayı be. Bir göster. Kardeşim ne yapıyorsun lan? Hop ne yapıyorsun lan? Lan lan.
iki x'te o kadar uzaktan vuramıyorum arkadaşlar. O Apollo'nun işi, benim işim değil yani. <laughs> Şimdi e, aşağıki binalar dolu. Duydunuz zilin sesini arkadaşlar. Bak böyle halınızı, donunuzu, pılınızı, pırtınızı buralara atıp gidiyorsunuz ya. Oğlum doğaya biraz saygı lan. Kaldı sekiz. Oğlum harbiden win mi alacağız lan? Oğlum gel gel. Bir göstersene kafayı. Hop. Ulan ben de var ya M yirmi dört olacaktı. Seni yemiştim oğlum. Seni yemiştim var ya. Sen dua et. Skopum yok. Silahım yok. Hop niş. Kardeşim arabayla mı geliyorsun? Tamam gel, bekliyoruz. Ben çok misafirperver bir insanım biliyor musun? Merhabalar. Nasılsınız? Güzel pusuya yatmışsınız. Tekniğiniz iyi ama birazcık geliştirmeniz lazım. Bu kayada da biri var abi galiba. Sanki oraya biri geçti abi. Hani gözlerim beni yanıltmadıysa arkadaşlar oraya biri geçti. M iki iş yapıyor arkadaşlar. Buna bir tane de altı x taktık mı? Bir de Toros. <laughs> Şu an anlayanlar güldü. Neyse. Abi ben şunun lootuna bakacağım ama ya. Tamam, olmak istiyorsan dimdik, M iki kullan şimdik dedik ama ben bunun drop'una şeyine bir bakayım abi, sandığına. Oh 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 oh, P doksan mı o? Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Bu arada ben var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bu P doksana bayıldım. Oğlum şu mermileri at ya. Heh, tamam. Abi P doksan. Çekerim emaneti, severim adaleti. Hiç sıkıntı yok. Hatta lafımı değiştiriyorum. Olmak istiyorsan dimdik, P doksan kullan şimdik. Hop. Ne iş? Oğlum. Az önce arkadaşını orada öldürdüm. Bagili. Gel gel. <laughs> Ya abi bak, yanında sandık var. Senin Allah cezanı vermesin. Adam oraya pısmış ölmüş. Hiç mi düşünmedin bunu ya? Hiç mi düşünmedin? Lan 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 tamam bir dakika dur. Ne oluyor lan? Oğlum orada bir şey mi var? Benim göremediğim bir şey mi var kardeşim? Gel gel. Gel gel. Gel. Oğlum P doksan var bak, çok tehlikeliyim. Gel. Bak sana bir sürpriz çekiyorum kardeşim. Yunus görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Abi alan geldi. Ben götüm götüm aşağı doğru ineceğim. Bu herife daraldı alan. Bu aşağıdaki eleman hiç çıkmadı arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı abi. Ee, tamam. Şöyle içeri doğru bir gireyim abi. Hop lan çık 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 çık. Oğlum alan sende değil, sen de geleceksin buraya. Lan! Kardeşim merhaba. Merhaba lan. Lan! Hoppa! Kardeş. Son mermi öldürür be. Kusura bakma. Kendine çok iyi bakıyorsun. Arkadaşlar.
Oğlum yine win aldık. <laughs> Yine win aldık. Ulan ya elimiz ısınıyor galiba. Yani bilmiyorum, hani uzun yıllardır oynamıyorum ya arkadaşlar. Ufak ufak ellerim ısınıyor galiba. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken çok çok keyif almışsınızdır arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Güzel bir like'ınızı alırım. Videoların hızlı bir şekilde devamı için arkadaşlar yapıştırın like'ları. Ve şimdilik benden bu kadar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.